Merhaba arkadaşlar. Honda Civic iki bin dokuz model F D altı modeli aynalara park modülü uygulaması yapacağım. Şurada görmüş olduğunuz mavi kablo şuraya gelen birçok ustamız şu aynayı bağlamıyor. Zor olduğu için. Sadece buradan ön sinyallere bağlıyor. Ben bunları aktif edeceğim. Görmüş olduğunuz kablodan ve karşı tarafın kablosuna. Hadi yapalım. Evet arkadaşlar, sol kapımız mavi, sağ kapımız yeşil. Bunları unutmayalım. Herkes hayal eder, biz gerçekleştiririz.